Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Öncelikle günaydın. Şimdi çayımı demleyeceğim. Allah'ım bayağı kaynamış. Ben önce suyu koyup sonra üzerine çay koyuyorum. Bugün çayı bayağı bir bol demledim ve yaptım. Çünkü bugün kahvaltıda kuymak yapacağım. Kuymak malzemelerimi de şöyle şuraya çıkardım. Hemen önce peynirimi doğrayayım güzelce ne. Ondan sonra sizinle birlikte kuymak yapalım bugün. Kuymak peyniri şöyle oluyor arkadaşlar. Göstereyim size. Böyle bir paketin içinde yaklaşık on on beş dilim oluyor. Kaç dilim olduğunu saymadığım için şu an tahmini söylüyorum. iki, üç, dört, beş, on tane falan oluyor herhalde. Bunları ben şimdi ince ince doğruyorum. Ee, böyle şey eliyle tiftikleyen de var ama hemen böyle ince ince doğramak bana daha pratik geliyor. Bugün annemle de kahvaltıda kuymak yapmak istedim. Bakalım, ben yani kuymak yapmasını bilmiyordum ama kayınvalidemden gördüm. Hemen kaptım, öğrendim. Görsel zekam çok iyidir arkadaşlar. Hemen böyle bir şeyi öğrenip sonrasında göz kararı yapabilirim. Elimin lezzetine de çok güveniyorum bu konuda.
Şimdilik şu kadar doğradım. Ee, koyduğumda tencereye eğer gözüme yetersiz gelirse hemen bunu da doğrayıp onu da ilave edebilirim. Bu böyle kalsın. Hemen tavamı alıp başlamak istiyorum. Şöyle yağımı güzelce erittim. Tahta kaşığımı da aldım. Mısır unumu atayım. Şöyle tepeleme. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha şunu komple koyayım ben. Böyle bugün bol bol yiyelim. Sanki peynir az olacak gibime geldi. O yüzden ben şuradaki peyniri de hemen doğramak istiyorum açıkçası. Şimdi dibi tutana kadar böyle fokur fokur kaynayacak. En son şu görüntüyü de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yağına bakar mısınız? Böyle piştikçe yağı da kendini yukarıya doğru saldı. Ay, çok güzel oldu. En son yediğimizde sofrada dibini de size göstereceğim. Bence dibi de çok güzel tuttu. Bayağıdır çünkü kaynatıyorum. Çok güzel oldu. Şimdi bunu sofraya götüreyim. Biraz soğusun. Kahvaltımızı yapalım. Sonra dibini size göstereceğim mutlaka.
Arkadaşlar Özlem kuymak yaptı. Gördünüz. Kuymağın da şuna benzer bir dibi oluyor. En keyifli yeri de burasıdır. Bilmeyenler yesinler mutlaka. Kuymak yaptıktan sonra Özlem anlatmıştı. Biraz böyle pişip yağın üstüne çıkması lazım. O zaman biraz dibi tutar ki tutmalı da. Böyle afiyetle yenir ve en lezzetli tarafıdır. Afiyet olsun.
Kuşum uyudu. Biz de böyle yola çıktık arkadaşlar.
Buradan hatırlıyorum. Buradan gittiğimi biliyorum.
Barış gelmişken e, bu Kemerburgaz tarafına gidip e, turşu alalım dedik.
Yine gittiğimi bilmiyorum.
Benim canım turşu çekti.
Buradan
E, oranın da turşuları çok güzel olur zaten. Bilenler bilir. Biz de hep turşu almaya babamlarla da oraya giderdik. E, şimdi de Barış'la gidiyoruz oraya turşu almaya. Bir pancar turşusu, bir de fasulye turşusu alacağız. Bakalım oraya gidince turşuları da size çekerim. Geldik arkadaşlar şöyle.
Kalabalık.
Bayağı da kalabalık sıra var.
Ama böyle dışarıda bekleyip de yer bulamayız yani.
Şöyle.
Gel gel içeri girelim. Ne istiyorsunuz gel.
Şey pancarla e, fasulye turşusu.
He sabit yani. Ben biraz salatalık alacağım.
Evet.
Bekle, bekle beni.
Şöyle turşu suyu da ikram. Annemle e, bardaklarımızı doldurduk.
Tamam. Ver şimdi içeyim.
Turşu şişecek. Acılıydı.
Ben de acılı alacaktım zaten.
He. Ne oldu?
Tat, tatlısını içmedim de.
<laughs> Burasıydı. Aynı turşucu.
Oo biz geldiğimizde var ya sadece biz vardık.
Ama biz sabahın köründe gelmiştik.
Hafta içi mi geldik?
Hı hı.
Hafta içi mi gelmiştik?
Evet.
Yok kalabalık. Ne sipariş alabiliyorsun ne ödeme yapabiliyorsun.
Ay. Gerçekten çok acı.
Tatlısı güzel değil miydi?
Aa, nereye gidiyorsunuz? Araba burada. Araba burada.
Babam nerede?
Babam da içinde, kızım da içinde.
Ha, arkaya oturmuş arkaya arkaya.
Oturmuş babam orada, oturmuş oturmuş. Babiş biz geldik.
Turşusunu elime döktüm ya.
Aa.
Elimi turşusuyla yıkadım.
<laughs> Ama bayağı güzel.
<laughs>
Al canım iç, bu bitsin de öyle binelim arabaya.
He, salatalık alacaktım ben.
Hı.
İçimde kaldı, alamadım ya.
Ay alsaydın ama çok kalabalık ya.
Çok kalabalıktı ya.
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Dün en son turşucuda kalmıştık sizinle birlikte. E, turşucudan sonra geldik e, evimize, akşam yemeğimizi hazırladık.
Hmm.
Dışarıdayken balık da almıştık. Yine balık falan yaptık. Bu ara çok sık balık yaptığım için çekmek istemedim size. Ee, annem de yatak odasına dolap almıştı. Dolap siparişi vermişti. Barışlar onun kurulumunu yaptı. Öyle bir e, yoğunlukla akşamı bitirdik. E, bugün de biz annemle yatak odasını düzeltmeye giriştik. E, bir yandan kumru, bir yandan temizlik derken gerçekten zor oldu. Bir yandan da ben çalışıyorum biliyorsunuz. Bilgisayarım orada. Ben nereye, bilgisayar oraya. Ee, öyle. Ayşe de bize oturmaya gelecekti ama bu yoğunluğun arasında gelemedi. O da e, biz yoğunuz, temizlik yapıyoruz diye bize kahve yapıp göndermiş. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum ona da. Ben de hemen şöyle bir tadına bakayım.
Hmm, çok güzel valla. Çok teşekkür ediyorum Ayşe'ye de. O da bize böyle kahve göndermişti. Biz de annemle şimdi böyle bir kahve molası verdik. Bugünün menüsü de bu arkadaşlar. Zaten turşuları alırken hayal ettiğim menü buydu. Ee, ben salçalı makarna, turşu ve ayran. Şu tabak, şu içecek benim için mükemmel. Benim mük yemek bu. Çok seviyorum ve şu an yemek için sabırsızlanıyorum. Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar yemekten sonra oturdum, çalışıyordum ki şöyle eşimden çiçek geldi. Böyle de günüm güzelleşmiş oldu. Bana da büyük bir sürpriz oldu çünkü hiç beklemiyordum. Özel bir günümüz de değil, ne doğum günü ne yıl dönümü. Öylesine günümüzü güzelleştirmek için bir çiçek yollamış. Ben de çok şaşırdım. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Çok güzel bir jest olmuş oldu.